iki R yarıçaplı K ve R, eş merkezli dört R ve R yarıçaplı L ve M ile eş merkezli üç R ve R yarıçaplı N ve P kasnakları şekildeki gibi bağlanmıştır. K kasnağı ok yönünde iki tur döndürülürse R kasnağı hangi yönde kaç tur döner? Bakın K kasnağı iki tur döndürülürse iki çarpı iki R eşittir N L çarpı dört R'ye eşit olur. Bu durumda N L bir tur döner. N L bir tur yani L bir tur dönerse M de yine eş merkezli oldukları için bir tur döner. Bu durumda M'nin tur sayısı bir çarpı yarıçapı R, N'in tur sayısı N, N çarpı yarıçapı üç R. N kasnağının tur sayısı da bir bölü üç yapar. Yani bir bölü üç tur döner. Bu durumda P de bir bölü üç tur dönecektir. E, P bir bölü üç tur çarpı yarıçapı R, R'nin tur sayısı N R çarpı yarıçapı iki R olur. N R eşittir bir bölü altı yapar. Yani R kasnağı bir bölü altı tur dönecektir. Peki hangi yönde dönecek? Bakın bu, bu yönde dönüyorsa L bu yönde döner. Dolayısıyla N de bu yönde döner. İpi bu yönde döndürüyorsa bakın bir yönünde dönecektir R kasnağı. Yani bir yönünde bir bölü altı tur dönecektir. Doğru cevap A seçeneğidir.